Tersi bir nota. İki harfli.
Do.
Re.
Mi. Fa.
Tersi dedim çocuğum.
Fa. Mi.
Re.
Do. Bana bak. Niye siz Gülhane şenliklerine katılmıyorsunuz? İnsanların gülmeye ihtiyacı var ayol.
Ay anne şenlik dedin de aklıma geldi. Okulun pilav günü yaklaşıyor ya.
Ay bunun şenlikle ne ilgisi var? Yani duyan da pek eğlenceli bir şeyden bahsediyorsun zanneder.
Anneciğim aslında eğlenceli oluyor. Lise arkadaşlarımı falan görüyorum. Bir de yalnız başıma gitmesem her seferinde daha iyi olacak.
Kocan olacak o üçüncü teki şahıs niye gelmiyor seninle?
Pilav sevmiyormuş beyefendi.
Saçmalama be. Sen de inandın mı bu bahaneye?
Aman anne inansam ne olur, inanmasam ne olur. Allem ediyor, kallem ediyor. Her sene bir bahane buluyor gelmemek için ya.
Bulur o koçum benim.
Övündüğü şeye bak, Hanzo'nun kızı.
Gurur duyarım anacığım.
Kafana terlik yersen ne duyarsın?
Bilemiyorum, kulaklarım çınlayabilir. Ah!
Al işte.
Vallahi da çınlıyormuş.
Aa, benimki de çınlıyor hakikaten.
Bebeğim normaldir çünkü şu anda kapı çalınıyor.
Ben açarım.
Pilav gününü ben söyleyeyim mi?
Anneciğim sen söylersen hiç gelmez.
Sadece mevzuyu açayım.
Anneciğim lütfen karışma sen.
Ne haber dayıcım?
Ne olsun moruk, idare eder.
Kafaya terliği yedin galiba.
Sorma vallahi boşluğuma geldi.
Ha. Selamun aleyküm kızlar.
Hoş geldin hayatım.
Yavrum yemek hazırlamadı mı bir tanem?
Aç mısın?
Fena. Ne var?
Pilav.
Süpermiş. Başka?
Nasıl süpermiş başka? Hani pilav sevmiyordun sen?
Pilav sevmiyor muydum? Nereden çıktı şimdi bu?
E karın söyledi.
Aslan sen pilav seviyor muydun?
Yavrum ben pilav seviyorum da pilav gününden nefret ediyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum sana. Allah Allah. Ne zaman dedim ben pilav sevmiyorum diye.
Ya Aslan bir kerecik gelsen ölür müsün yani pilav gününe?
Ya gelmek istemiyorum yani. Bütün gün bunları anlatıp duruyorsun bana Mehveş'ciğim ya. Ben haz etmiyorum oradaki tiplerden, öyle değil mi kızlar? Yani ben mi yanlış bir şey konuşuyorum? Siz de destek verin babanıza.
Üf, saçmalama Aslan ya. Alt tarafı lisenin pilav gününe gideceğiz. Ne kadar kötü olabilir ki?
Yavrum ne bileyim yani benim için bir kabusa dönüşebilir. O derece diyeyim yani, artık anlamıyor.
Belki sen onlar için bir kabusa dönüşebilirsin.
Misal çok güzel. Beni bu işe bulaştırma, azat et Mehveş ne olur. Zaten yorgunum, gözünü seveyim ya.
İşte bu yüzden bütün arkadaşlarım beni yalancı zannediyor.
Neden bir tanem?
Çünkü seni hiç görmediler hayatım. Aslında ben evlenmedim, her şeyi uydurduğumu zannediyorlar.
Yavrum Mehveş'ciğim yani ben ne yapayım? İspat etmek istiyorsan o zaman evlilik cüzdanımla gez yani. Al götür, o zaman kimse bıdı bıdı edemez.
Ay hayatım yeter yeter. Tamam gelme, istemiyorum ya, istemiyorum, gelme.
Aslanım benim be. Nasıl da sıyrıldı işin içinden.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.